Gördüğünüz A U G kırk T L değerinde, Steam'de üzerinde iki T L değerinde olan dört tane sticker var. Ee, çekilişte sizlere hediye edeceğim. Çekiliş kurallarını video sonunda öğrenebilirsiniz. Videonun sonuna kadar izlerseniz. Selamünaleyküm. Young boy.
Ve aleykümselam.
Oo, selamünaleyküm kardeş. Ben kesin yabancı gelir diyordum da Türk geldi.
Yok yok, ben gelirim. Yok be abi, çok iyiyiz bunlar.
Benim ön tarafımda. Sen dışarıdan, ben içeriden. Adamsın. Bir tanesine headshot attım ama ölmedi.
Güzel.
Sonunda adam gibi biri geldi ya karşıma. İçeride.
Bu adamlar benim burada olduğumu nereden biliyor?
Adamsın.
Oha ne?
Oha. Şurayı kapatacağım.
Site'da hemen arkada ya, korktum. Almamış A P mi?
İçeride. Keleş düştü içeriye.
Ulan adam rushladı ya.
Ne taraftaydı?
Şey en arkada.
E, kahpe nereye gitti bu?
Ulan var ya.
Memleket nereye? Toprağım.
Tekirdağ. Abi hepsi.
Vurdum birini, diğeri de yaralı olması lazım.
Ulan var ya, kaçamadım. Çok iyi.
Evet arkadaşlar. Elimde gördüğünüz A U G kırk lira değerinde Steam'de. Bu A U G'u çekilişle e, sizlere hediye edeceğim. Videonun sonunda çekiliş kurallarını öğrenebilirsiniz. Videonun sonuna kadar izlerseniz çekiliş kurallarını öğrenebilirsiniz.
İçeride içeride. Karşında.
Sniper'la kesiyorum ama. Neyse oradan gelmedi.
Bu yan. İşte C S.
Kolay ya bunlar baya.
Şeyde bayağı vuruyorlardı ama ya ısınmada beni. Pataküte pataküte öldürüyordu pezevenk.
Kendine gel.
<laughs> Yanıcıyı sola, bombayı sağa atacağım. İçeride içeride ikisi de içeride. İkisi de içeride, birine kırk iki vurmuş. Adamsın.
Nereye kuruyor acaba?
Adamsın be. Gümüş iki verdi ya. Gümüş iki ne ya? Evet, bu elimde gördüğünüz A U G. Steam'de kırk T L değerinde. Üzerinde de iki T L değerinde dört sticker var. Yani toplamda sekiz T L değerinde oluyor. Ee, bu A U G'u sizlere hediye edeceğim çekiliş olarak. Çekilişe katılım şartları video sonunda olacak. Video sonuna kadar izlerseniz katılım hakkı elde edebilirsiniz siz de. Evet. A U G pek iyi vurmasa da atıyor. Bu danalar ne yapıyor ya?
Burada.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oha!
One tap.
Dışarıda.
One tap.
Adam. <laughs> Adamsın. Yaş kaç senin?
Benim on altı yaş abi.
on altı mı?
Vallahi on altı.
Sesin otuz yaşına geliyor. Birbirlerini vurdu enayiler.
Onlar kavga çıkaracak deme deme.
Patat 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 pat.
İçeride. Nosko, ay bir dakika. Bunlarda hile var galiba ya.
Bu nereden gördü harbiden ya? Gözüktü mü ki? Yok. Oradan gözükmüyor ki orası.
Pik vermedin ki sen ona. Nerede bu adam ya?
yetmiş sekiz vurmuş.
Bu adamlarda bir şey var abi, deme deme.
Oha oha. Az taraftaydı, hiç hareket etmiyor. otuz altı vurdum. Oha.
Ben de böyle bir hileyim.
Oha.
Abi görmüyor musun nasıl vuruyor?
Yapma be.
İçeride. Oo, çok iyiydi.
Helal olsun.
Baksana Deagle'da dolanıyor pezevenk şe- şerefsizler ya.
Direkt H S atsın diye.
Oğlum o nereye gitti ya? Ay be. Yaralanmış olması lazım diğerinde. Oğlum ben niye bu kadar kötü şey smoke'lar atıyorum? Bak şimdi dünyanın en iyi el bombası geliyor. İkisi de dışarıda şu an.
Oyun dondu ya. Abi no scope attım burada. Adam A W P'ydi bir de.
Önümde diğeri de. Aa, dışarıdaymış, dışarıda. Adamsın ya. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz A U G'u çekilişte sizlere veriyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken öncelikle videoyu beğenmek, kanala abone olmak, ikincisi Instagram hesabıma abone olmak ve üçüncü olarak yoruma Instagram kullanıcı adınızı yazmak ki bu şekilde çekilişe katılmış olun. Yine tekrar video ile doyuracağız kazananı. Eğer e, Instagram hesabına abone olmayan olursa çekiliş kazanamayacak. Şimdiden kazanana hayırlı uğurlu olsun inşallah. Çekiliş iki hafta sonra, bugün ayın yirmi beşi, videoyu ben attığımda yirmi altısı olur. yirmi altısından tam iki hafta sonra yine bugün çekilişi yapacağız. Kazanana şimdiden hayırlı olsun.